Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Bugün inşallah çok kısa bir şekilde Hicr suresi 21. ayet-i kerimeyi okumaya gayret edelim istiyorum. Mealen ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş. Hiçbir şey yoktur ki onun hazineleri bizim indimizde olmasın. Biz onu ancak malum bir kader ile indiririz. Evet canlar, hiçbir şey yoktur ki onun hazineleri bizim indimizde olmasın. Biz onu ancak malum bir kader ile indiririz. Ve burada bir kaderi ifadesi kullanılıyor. Yani B sırrıyla bir kaderle birimden aşikar olan bir kader üzere bir indirme söz konusu. Evet, ayet-i kerime hiçbir şey yoktur ki ifadesiyle başlıyor. Şeyler, birimler, halk olunan sahada yani dualite alanında algılanır olanlar. Evet, o şeyler ve birimler. Yani ayrılık algısıyla görünür olanlar. Bunların tamamının hazineleri bizim indimizdedir diyor. Bizim indimizde. Biz onu ancak malum bir kader ile indiririz buyruluyor. Musa ile Hızır'ın kıssasına şöyle bir gidecek olursak, Hızır bir isme sahip değildi. Ledün ilmi sahibi bir zattı ve iki denizin birleştiği yerde bir kaya üzerindeydi. Orada oturuyordu. Yani toprak manası, yani yokluk manası, fakr manasını kuşanmış vaziyette oturuyordu. Bir ismi yoktu, bir kişilik kaydı yoktu. Vehmi bir benlikle kayıtlı değildi ve biz yaptık, biz ettik diyordu. Evet canlar, ifadeler bu şekildeydi ayet-i kerimelerde. Ve biz sürekli olarak videolarımızda senlikten, benlikten çıkalım, biz manasını kuşanalım, birlik manasını kuşanalım diyoruz. Evet, ayette çok açık bir şekilde tüm birimlerin ve şeylerin hazinelerinin o bizim indinde olduğunu ifade ediyor. Ve malum bir kader ile o şeylerin, yani halk olunan sahada görünür olanların bir şekilde indirildiğini ifade ediyor. Allah'ın zatını tefekkür edemeyiz. Onun idraki, onun idrak edilemeyeceğini idraktir dedik. Yani arşın altında görünür olan, algılanabilir olan her şeyden, her zerreden ya da birimden, yani onun isimlerinden ve sıfatlarından ve aşikar olan her türlü, görünür olan her türlü şeyden münezzehtir. Evet, onun zatı algılanabilir olan, değerlendirilebilir olan, kayıtlı olan, sonlu sınırlı olan her türlü şeyden ve de birimden münezzehtir. Yani onun zatında bizim algımız içerisinde olan her şey mutlak yok hükmündedir. Ve o gizli bir hazine, yani an be an tedricen belli bir kader, yani ölçü ile bizim indinden iniyor dembedem an içre. Yani an içinde olan ne varsa hak boyutunda, o mutlak bilinçte belki de zamanda ne oluyor? Dembedem zamanı geldikçe, biz ileriye doğru algılıyoruz ya, işte zamanı geldikçe belli bir ölçüyle, yani kader ile ki ayet-i kerimede bir kaderin ifadesi kullanılmış. Dikkat ederseniz B sırrıyla, şeylerin ve birimlerin kaderiyle bağlantılı olarak o malum kader üzerine ne yapıyor? Dembedem zamana tabi olarak zamanı geldikçe tedricen açığa çıkıyor. Yani arşın altında halk olunan sahaya indiriliyor. Evet, meleği ala melekelerinin biz hitabıyla bağlantılı olduğundan daha önce videolarımızda bahsetmeye çalışmıştık. Dikkat ederseniz bir ayet-i kerime vardı. Onun arşını 8 taşır buyruluyordu. Ve oradaki 8'in hadis-i şeriflerde 4 büyük meleke, yani Azrail, Mikail, İsrafil ve Cebrail ve o gün kıyamet gününde artı 4 melekle birlikte onun arşının 8 meleke ile taşındığı ifade buyurulmuş. Ki o gün hakikatinde bugündür.
Biz burnumuzun ucundakini arıyoruz diyoruz sürekli olarak. Biz ileriye doğru algıladığımız bir zamanı zanlarla vehmederek yaşıyoruz. Ve ölüp toprağa gömüldüğümüzde ahirete intikal edeceğimizi zannediyoruz ki aslında her dem o anın içindeyiz bizler. Ama bu vehim yüzünden, yani bu kişilik zannı yüzünden, birimleri ve şeyleri ayrı algılama zannına düşmemiz yüzünden bizler ne yapıyoruz? An be an, her an yeni bir şende olarak oluşları, tecellileri izliyoruz, seyrediyoruz ve aslında o tecellilere göre etki tepki yasasına bağlı olarak bu alemde gece ve gündüze, cennete ve cehenneme tabi olarak bir yaşam sürüyoruz. Oysa çok açık bir şekilde o biz manasını gerçekten derinlikli olarak tefekkür etsek, o anın içinde her şey zaten mevcut. Evet, onun hazinelerinde. Mesela tek bir incir çekirdeğinin içinde bütün bir incir ağacının tüm bilgisi mevcut. Ve o incir çekirdeğinden devasa bir incir açığa çıkar ve aslında o senenin incirleri belki toplanır ama daha sonraki yılların incirlerinin tüm bilgisi de aslında o incir çekirdeğinde saklıdır. Ve ne olur? Zamanı geldiğinde, çünkü incir çekirdeğine baktığımızda an içinde her şey o incir çekirdeğinin içinde dürülüdür. Ama zamana tabi olarak o incir ağacının vereceği meyveler daha sonraki zaman dilimlerinde, ileriye doğru akan zaman dilimlerinde Allah alem aşikare olur. Yani hak nazarıyla değerlendirdiğimiz zaman an içinde her şey mevcutken zamanda zaman algısına bağlı olarak bir kaderi hükmünce malum bir ölçüyle, malum bir kaderle halk olunan alanda, dualite alanında yani alemlerde aşikar olur diyerek yapmış olduğumuz okumamızı inşallah burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok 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 seviyorum. Selametle kalın inşallah.